on beş Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi, İşgalciler Kırım'da on sekiz Mayıs öncesinde uyarı kağıtları dağıtmaya başladı başlıklı haber. Rus işgal güçleri Kırım'da her sene olduğu gibi bu senede Kırım Tatar sürgünü ve soykırımının sekseninci yıl dönümünün kaydedildiği on sekiz Mayıs'ın öncesinde Kırım Tatar aktivistlere izinsiz gösteri ve mitinglerin yapılmaması konusunda uyarı kağıtları dağıtmaya başladı. Kırım Dayanışması Sivil Teşkilatı, işgalcilerin eylem düzenleme yasasının ihlal edilmesinin kabul edilemezliğine ilişkin uyarı kağıtlarını Kırım Tatar avukatlar Lilya Gemeci, Rustem Kamiler, Nazım Şeyhmambetov, Kırım Tatar aktivist Seyit Osman Karaliyev ve Kırım Tatar aktivist yurttaş gazeteci Lütfiye Zudiyeva'ya verdiğini bildirdi. Seyit Osman Karaliyev, verilen belgede onun eylem organizatörü olduğu ve kamu düzenini ihlal eden aşırılıkçı faaliyetleri ortadan kaldırmak için önlemler alması gerektiğini ileri sürdü. Günün bir diğer haberi, Ukrayna'da Kırım Tatarca kelime oyunu geliştirildi başlıklı haber. Ukraynalı yazılımcılar iOS ve Android kullanıcıları için Kırım Tatar dilinde Lagoda Kırım Tatar Türkçesi isimli ücretsiz bir oyun geliştirdi. Kırım Tatarca dil bilgisinin geliştirilmesi amacıyla hazırlanan oyunun her seviyesinde oyuncuların ünlü bir Kırım Tatar şairinin şiirinde hata bulması gerekiyor. Oyunu hazırlayan Ukrayna, Ukraynalı yazılımcı Sasha Kozlov, konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamasında oyun sırasında Kırım Tatarca metinleri okuyup anlamlarını anlamanız gerektiği gerçeğini göz önüne alırsak dili bilmeden bu oyunu oynayamayacaksınız. Ancak oyun yalnızca şiirle tanışmanıza değil, aynı zamanda dili geliştirmenize, kelime dağarcığınızı genişletmenize de açıkça yardımcı olacaktır şeklinde konuştu.
Kırım Tatarca oyun Kozlov tarafından geçen sene Ukrayince olarak geliştirilen Lagoda oyunu temel alınarak hazırlandı. Yazılımcı bir arkadaşının aynı oyunun ayrıca Kırım Tatarca'da hazırlanması gerektiği konusunda kendisini ikna ettiğini ve Kırım Tatar dili uzmanları Mamure Çabanova ve Esmera Asanova ile tanıştırdığını anlatarak Esmera ve Mamure olmasaydı bu oyunu yaratmak benim için kesinlikle imkansız olurdu. Onlar tercüme etti, uygun şiirleri buldu ve oyunu test ettiler dedi. Ücretsiz olarak oynanabilen Lagoda oyununda yirmiden fazla yazarın yüz elliden fazla eseri yer alıyor. Lagoda Play Store ve App Store'dan ücretsiz olarak indirilebiliyor. Günün bir başka haberi, Rusya Kırım'a ek F S B birimleri sevk etmeye başladı başlıklı haber. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin işgal edilen Kırım'daki askeri tesislere yönelik başarılı saldırılarından sonra Rus işgalciler Ukrayna Savunma Kuvvetlerine yardım eden direnişçileri tespit etmek ve yakalamak için yarımadaya ek Rusya Federal Güvenlik Servisi birimleri göndermeye başladı. Ukrayna Milli Direniş Servisi tarafından sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yapılan açıklamada Rusya'nın Ukrayna ordusuna bilgi aktaran direnişçileri tespit etmek için Kırım'a daha fazla F S B ajanını sevk etmeye başladığı aktarıldı. İşgalcilerin sık sık Kırımlıların telefonlarını kontrol ettiği ve sorguya çektiği belirtilen açıklamada, ancak Rusların umutları boşa çıkacak çünkü yerli halk onları kabul etmiyor ve kendi topraklarının kurtarılmasını bekliyor. Rus ordusunun tesislerine yönelik saldırılar ise devam edecek denildi. Bir diğer haberimiz, işgal altındaki Kırım'da nehirler kurumaya başladı başlıklı haber. İşgal altındaki Kırım'da yağışların zayıf olması nedeniyle Voron ve Ayserez nehirleri Nisan ayında tamamen kurudu. Yarımadadaki diğer nehirlerdeki doluluk oranı aylık standardının yarısına kadar indi. Kırım Tatar Kaynak Merkezi uzmanı Yevgen Hlobistov, yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Kırım'daki nehirlerin doluluğuyla ilgili durumu değerlendirirken, Rus işgali altındaki Kırım'da sadece Balasalgır Nehri'nde mevsime göre normal doluluk oranının gözlemlendiğini belirterek, yarımadadaki çoğu nehirlerde su seviyesinin azaldığını, bazılarının ise tamamen kuruduğunu aktardı.
Nehirlerin kuruma sebebi konusunda uzman, bunlar doğal süreçlerdir. Kırım'da şu an nispeten az miktarda yağış görülürken günlük ihtiyaçlar için su yapay barajlardan alınıyor. Nehirlerin etrafındaki inşaat çalışmaları da ayrı bir sorun. Çünkü artık inşaat çalışmaları kaotik, düzensiz bir karaktere sahip ve bu nedenle nehirleri besleyen küçük kaynaklar yok ediliyor değerlendirmesini yaptı. Nehirlerin durumunun öncelikle yağış miktarından etkilendiğini belirten Lobistov, durumu önemli ölçüde etkileyen diğer faktörlere dikkat çekerek birçok neden var. Nedenlerden biri Kırım'ın askerileştirilmesi, nüfus sayısının artması, suyun Kırım bölgeleri arasında orantısız bir şekilde dağıtılması. Sıradan bir Kırım sakininin durumunun daha da kötüleşeceğini gözlemliyoruz, dedi. Bir diğer haberimiz, Kırım Tatar soykırımı kurbanlarını anma günü etkinlikleri için özel komite kuruldu başlıklı haber. Ukrayna Bakanlar Kurulu Kırım Tatar soykırımı kurbanlarını anma günü ile ilgili etkinliklerin hazırlanması ve düzenlenmesi için Organizasyon Komitesi'nin kurulmasına ilişkin bir karar kabul etti. Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti temsilciliğinden konuyla ilgili açıklama yapılan Ukrayna Bakanlar Kurulu yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört tarihinde kabul edilen karar uyarınca Kırım Tatar soykırımı kurbanlarını anma günü ile ilgili etkinliklerin hazırlanması ve düzenlenmesi için Organizasyon Komitesi'nin kurulduğu aktarıldı. Açıklamada Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti Daimi Temsilcisi Kamila Taşeva ve Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Refat Çubarov'un komiteye eş başkanlar olarak katıldığı belirtildi. Bir diğer haberimiz, Ateş Direniş Hareketi'nden Kırım halkına önemli çağrı başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da ve Herson bölgesinde faaliyet gösteren Ateş isimli gizli direniş hareketi, Kırım halkına kendilerine katılmaları için çağrıda bulundu. Ayrıca Ateş Direniş Hareketi son iki ayda Ukrayna ordusuna ciddi düzeyde bilgi sağladığını açıkladı. Ateş Direniş Hareketi on Mayıs tarihinde Kırım halkına çağrı yaptığı açıklamada, Kırım'daki Rus askeri tesislerini, uçak savar savunmasını, radarı, depoları, personel ve askeri teçhizatın yerleştirilmesini kaydetmeye ve Ukrayna Savunma Kuvvetlerine bilgi göndermeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz iki ay boyunca Ateş temsilcileri rekor miktarda bilgi sağladı. Ukrayna bayrağının özerk Kırım Cumhuriyeti'ne iadesini bekleyen tüm Kırımlıları direniş hareketiyle ve Ukrayna Savunma Kuvvetleri ile işbirliği yapmaya çağırıyoruz ifadelerine yer verildi.
Günün bir başka haberi, Kırım'dan hacı, acı haber, Enver Alyadinov vefat etti başlıklı haber. Kırım Tatar Milli Hareketi içerisinde yer alan Enver Alyadinov, on Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde işgal altındaki Kırım'da yaşama gözlerini yumdu. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Refat Çubarov, altmış bir yaşında vefat eden Alyadinov'un vefat haberini resmi sosyal medya sayfasından yaptığı paylaşımla duyurdu. Merhumun cenaze töreninin on bir Mayıs tarihinde gerçekleştirileceğini belirten Çubarov, işgal edilen Kırım'dan acı haber. Kırım Tatar Milli Hareketi'nin aktif üyesi Enver Alyadinov altmış bir yaşında hayatını kaybetti, dedi. Günün son haberi, Kırım Vakfı'nın yeni yönetimi belirlendi başlıklı haber. Kırım Vakfı Mütevelli Heyeti olağan toplantısını on bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Ankara'daki vakıf binasında gerçekleştirdi. İstiklal Marşı ve Kırım Milli Marşı Ant Etgemen'in okunmasının akabinde Kırım Vakfı Başkanı Tuncer Kalkay'ın gerçekleştirdiği açılış konuşması ile toplantı başladı. Divan Başkanlığı ve Yazmanlığın teşekkülü sonrasında Yönetim Kurulu Faaliyet Raporu Tuncer Kalkay, Denetim Kurulu Raporu Oya Deniz Çongar Şahin tarafından okundu. iki bin yirmi dört yılı bütçesinin kabul edilmesinin ardından vakıf organlarının seçimine geçildi. Vakıf organlarına aşağıdaki isimler oy birliğiyle seçildi. Bu isimler Tuncer Kalkay, Mükremin Şahin, Profesör Doktor Hakan Kırımlı, Tuncay Kalkay, Profesör Doktor Enver Aydoğan, Avukat Uğur Yaşar Uygun, Doktor Niyazi Elitop. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. Sağlıkman kalınız.